CENABI HAK insana kaldıramayacağı yük verme diyoruz. Ama Bakara suresinde bizden öncekilere yüklediğin gibi bize yükleme diye geçmekte. Bu ayeti nasıl anlamalıyız?
Evet, bunun üstünde biraz durmak lazımdır. Çünkü Bakara suresinin son ayeti bu, iki yüz seksen altıncı ayet. Önce şunu ifade edelim. Bakara suresinin son iki ayeti bu ümmete yeterli. Kefeten, hadisteki ifadesiyle yeter. Miraç'ta manaları Efendimiz'e verilmiş, lafzı Medine döneminde nazil olmuş. Efendimizin ümmetine şefaati kadar değerli, elli vakte denk gelen beş vakit namaz kadar fazileti olan bu iki ayet. Âmener Resulü iki yüz seksen beş, La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha, işte onlar da iki yüz seksen altıncı ayet. Şimdi burada üç defa bu mesele geçiyor. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Yani Allah hiçbir kimseyi gücünün yetmediği bir şeyle yükümlü kılmaz. Bir bu. Sonra leha mâ kesebet ve aleyha mektesebetten sonra bir daha Rabbena la tuâkhidne in nesina ev ahtana. Ondan da geçiyor. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hameltehu alellezine min kablina. Bir de bu var şimdi. Ey Rabbimiz, bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır yük yükleme. Bir defa yukarıda Allah la yükellifullahu nefsen illa vüs'aha dedi. Allah kimsenin gücü üstünde yük yüklemez dedi. Bir. Bir de burada ey Allah'ım bizden önceki ümmetlerin başına yüklediğin ağır yükler gibi bize yük yükleme dedi. İki oldu bu. Sonra az ileride dua devam ediyor. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Yine tekrar ediyor. Aynı mesele farklı bir yönüyle tekrar ederek, evet, üstesinden gelemeyeceğimiz şeyleri boynumuza borç olarak yükleme Allah'ım diyor. Bir tek ayet içerisinde üç defa bu mesele tekrar edilmiştir. Kanımca bazı tefsircilere göre Miraç'ta gelen, manası gelen Âmener Resulü ve iki ayetin bu ümmete rahmet olmasını anlatan öz nokta da işte bu kelime, bu cümle, bu manalardır. Yani Cenab-ı Hakk'ın bizim takatımızın üstünde bize yük yüklememesi, Daha önceki ümmetlerin başına yüklediği ağır yükler gibi yük yüklememesi, Cenab-ı Hakk'ın bu imtihan dünyasında bu ümmete karşı ayrı bir şefkati, ayrı bir rahmeti, re'feti olarak ifade edilmesi, Bakara suresini bize yeterli kılması işte bu muhtevadan dolayıdır. Burada meseleyi birkaç vecihle ele almışlar. Kısa kısa ama kısa kısa e, takdim etmek istiyorum. Bunlardan birincisi, bunun bir önceki ayette, yani iki yüz seksen dördüncü ayette geçen bir ifade vardı. Lillahi ma fis semavati ve ma fil ard ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu yuhasibukum bihillah feyaghfiru limen yeşâ'u ve yu'azzibu men yeşâ vallahu ala kulli şeyin kadir. Semavat ve arz ve içindekiler Allah'ındır. Her şey Allah'ındır. Siz diyor içinizde hayalinizden geçirdiklerini ister açığa çıkarın, anlatın bunları, şerh edin, İsterse gizleyin. Bunlardan dolayı hesaba çekileceksiniz. İşte gücümüzün üstünde bir tekliftir bu bizim. Yani açığa çıkan yaptıklarımızdan hesaba çekilmemiz normal de ama biz irademize çok defa hakim değiliz. İçimizden geçenlere hakim değiliz. Suizan geçer, kötülük geçer, günah geçer, cinayet geçer, ne bileyim insanlar hakkında da kötü şeyler düşünürüz. Çok defa irademizin dehli dışında olan şeyler. Allah diyor ki bu ayette işte bunlardan da hesaba çekileceksiniz. Burada ağır bir mükellefiyet var. İşte Allah insanların gücü üstünde yük yüklemez ayeti buradaki ağır mesuliyeti tahfif eden, hafifleştiren veya bu mükellefiyeti kaldırıp atan bir hafifletme olarak takatımızın üstünde yük yüklenmez bunu ifade ediyor. Bu çok derin bir mesele. Hocamızın da vaazlarında çok geçerdi bu. İşte bu ayet nazil olunca Bakara suresi iki yüz seksen dördüncü ayet, sahabi iflahı kesildi. Bu altından kalkılamaz bir şey. Bu biraz hafifletilmeli. İçimizden geçenlerden de hesaba çekileceksek bunun altından kalkamayız. Ağır bir yük bu. Mescide geldiler. Gelen oturuyor, ağlıyordu. Gelen oturuyor, ağlıyordu. Gelen oturuyor. Mescit doldu ve hıçkırıklara boğuldu. Mescid Efendimiz de odasından çıktı. Baktı ki ashab toplanmış ağlıyor. Efendimiz de ağlamaya başladı. Kün inden nes ferden minen nes. Baktın cemaat ağlıyor. Niye ağladığını bilmiyorsun da sen de ağlayacaksın. Cemaattan bir fert olma şartı bu.
Efendimiz ağlayınca bu defa sahabenin ağlamaları daha da arttı. Ve sonra bir şey diyeceklerdi ama diyemediler. Sonra birisi kendini toparladı, dedi ya, ya Resulallah, yani yaptıklarımızdan hesaba çekilmemiz, dışa vurduklarımızdan hesaba çekilmemiz normalde ama şu içimizden de geçirdiklerimiz yani evtuhfuhu yuhasibüküm bihillah. Biz içimize hakim değiliz yani. Bunlardan dolayı da hesaba mı çekileceğiz? Yani bir Allah'a dua, belki bir medet, bunlardan da hesaba çekilmeyelim. Biz altından kalkamıyoruz. Öyle şikayetlerde bulununca,
Şeyler gibi olmak istiyorum.
öyle şikayetlerde bulununca Efendimiz kaşlarını çattı, dedi şimdi siz Beni İsrail'in Hazreti Musa'ya dediği gibi mi demek istiyorsunuz? Yani semi'na ve asayna, işittik ama isyan ettik mi demek istiyorsunuz? Siz öyle demeyin. Semi'na ve ata'na gufraneke rabbena ve ileykel masir. Semi'na ve ata'na, semi'na ve ata'na, işittik, itaat ettik. İşte Bakara suresinin iki yüz seksen beşinci ayeti bu münasebetle nazil olmuş. Ve hemen iki yüz seksen altıncı ayette de la yükellifullahu nefsen illa vüs'aha diyerek böylece sahabe-i kiramın iradesiyle hakim olamadıkları içlerinden geçenlerin de hesaba çekilmesi meselesinde bir hafifletme getirilmiş ve meselenin önemine binaen de eski ümmetlerin başına gelenler gibi de getirme. Şimdi bunun izahını yapacağım kısaca. Ama bir de duada hemen diyoruz ki Ya Rabbi ve la tahmil aleyna ma la taqate lena bi, yine dua olarak Allah'tan istemeye, dua dua yalvarmaya devam ediyoruz. Önce bu ayetin nuzul sebebindeki bağlantı böyle. Ama meselenin şu noktasına gelince eski ümmetlerin başına gelen ağır yüklerle bizi imtihan etme. Eski ümmetlerin durumları gerçekten imtihan yönüyle çok mu ağırdı? İşte ayet ayeti tefsir ediyor ve Araf suresi yüz elli yedinci ayet bu Bakara suresinin iki yüz seksen altıncı ayetini tefsir ediyor. Evet, daha öncekilerinin ağır yükleri Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hameltehu alellezine min kabline'nin izahı Araf suresi yüz elli yedinci ayette geçiyor.
Araf suresi yüz elli yedinci ayeti teberrüken bir okumak istiyorum. Aynı tabirler burada da var. Mealinde bazı incelikler var. اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ النَّبِيَّ الْاُمِّيَّ. Ehli kitaptan bazıları ümmi olan Nebi Resul Aleyhisselam'a, yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a tabi olurlar, tabi oluyorlar. Ehli kitaptan bazıları. Yani Tevrat ve İncil cemaatinden. Neden? اَلَّذ۪ي يَجِدُونَهُ مَكْتُوبًا عِنْدَهُمْ فِي التَّوْرَاتِ وَالْاِنْجِيلِ. Onlar ellerindeki Tevrat'ta ve İncil'de yazılı buldukları o elçiye. Demek Tevrat'ta ve İncil'de de Efendimiz Aleyhisselam'ın alametleri var. Onlar da bunu görmüşler ve Efendimiz'e iman ediyorlar. Şimdi ye'murûne bil maruf ve yenhâhum anil münker. Tevrat'ta, İncil'de yazılı ki ahir zamanda gelecek peygamberin peygamberliğinin de birinci vazifesi emri bil maruf ve nehy anil münker yapmasıdır. Bazı şartlarda bu farzdır. Efendimiz de emri bil maruf ve nehy anil münker yapacak ümmeti de, ama burada şöyle bir incelik var. Tefsirlere baktım. Daha önceki ümmetler emri bil maruf ve nehy anil münker yapmayınca mesh olmuşlar. Yani Hazreti Davud döneminde Hazreti Davud Aleyhisselam daha hayatta iken emri bil maruf ve nehy anil münker yapmayıp bilakis emri bil münker nehy anil maruf yapanlar domuzlaşmışlar, hınzırlaşmışlar. Efendimizin ümmeti içinde emri bil maruf ve nehy anil münker yapmayanlar domuzlaşmayacak, maymunlaşmayacak. Daha önceki ümmetlerin başına gelen ağır yükler gibi bizim sırtımıza yük yükleme, bir bu manada ayetten çıkıyor. İki, ve yahillu ve yuhillu lehumut tayyibat ve yuharrimu aleyhimul habais. Yani onlara temiz şeyleri helal, pis şeyleri haram kılar. Ahir zamanda gelen peygamber temiz şeyleri helal, pis şeyleri haram kılar. E bunun eski ümmetlerle ne alakası var? Eski ümmetlerden nicelerine temiz olan bazı şeyler dahi haram kılınmıştır. Mesela Yahudiler için cumartesi günü, yevmü's sebt, iş yapmak haram. E, Allah'ın günlerinden bir gün. İslam bunu kaldırmış. Helal olan şeyi onlarda haramdı cumartesi günü. E cumartesi gün balık yakalamak, balık yemek haram. E İslam bunu da kaldırdı. Özünde, zatında helal olanlara Efendimiz helal, haram olanlara haram demiştir.
Bu da detaylı izaha ihtiyacı olan bir cümle. Burada iki tabir var. Ve yeda'u anhum israhum. Bir tabir bu. Ahir zamanda gelen peygamber onların eski ehli kitabın başına yüklenen ağırlıklarını kaldırır. Ağırlıklarını, israhum burada ısra. İsran kema hameltehu alellezine min kabline, Bakara suresinin iki yüz seksen altıncı ayetindeki ısran kelimesiyle buradaki ısrahum tabiri aynı. Yani ağır yük demektir bu. Binaenaleyh Efendimiz onların sırtındaki ağır yükleri kaldırmış. Bu ne demek? Ve bir şey daha var. Vel âlâlete vel âlâlelleti kânet aleyhim, üzerlerindeki zincirleri çözer. Demek ki eski ümmetler için iki mesele var. Bir, sırtlarındaki ağır yüklerin kaldırılıp atılması, eskiden onların sırtlarında vardı. Bir de zincirlerin çözülmesi. İki mesele. Şimdi bu iki mesele üstünde kısaca durmak istiyorum. Eski ümmetlerin üstündeki ağırlıklar nedir? Mesela onlar oruç tutarken konuştuğu zaman da oruçları bozulurdu. Oruç onlara da farz ama sükût orucu da farz. Konuştuğu zaman oruçları bozulurdu. Halbuki Efendimiz bunu kaldırmış. Bu zor. Bakınız ve yedâ'u anhum israhum ve la tahmil aleyna isran kema hameltehu alellezine min kabline, aynı manaları ifade ediyor. Mesela eski ümmetlerde amden değil de kasten, estağfurullah, hataen, hataen de birisi bir adam öldürse kısas yapılıyordu. İslam amden adam öldürürseniz kasten kısas yapılır. Ama hataen öldürürseniz kısas kaldırılmıştır, fidye verilir. Mesela burada ağır yükün kaldırılması var. Mesela onların elbiselerine bir necaset bulaştığı zaman kesip atıyorlardı. Artık o elbise israf, kesip atılacak. Yıkamakla temiz olmuyordu. İslam yıkamakla temizliği getirmiştir. Yani hafifletmiş, olabildiğince hafifletmiş. Ve İslam kolaylık dini haline gelmiş. Et-dinu yüsrün temel prensip olmuş. Din kolaylıktır. Dini zorlaştırmamak lazım. Ama şimdi geçiyorum ayette vel a'lâlelleti kânet aleyhim, yani üzerlerindeki zincirleri çözerler. Bu mesele <coughs> daha derin bir noktaya dikkat çekiyor. O da şudur. Tevrat cemaati, İncil cemaati, dikkat buyurun, takva adı altında dini yaşanmaz hale getirmişlerdir.
<coughs> Dini zorlaştırmışlardır. Ayrıca papazlar, Yahudi hahamları, Hristiyan papazları kendi menfaatlerine doğru dini yontmuş ve dini tahrif etmişlerdir. İşte papazın, hahamın menfaatine, onlar zenginleşmek için din adına işlediğiniz günahları bana anlatın, açıktan anlatın. E adamın hani dinde kusurlar söylenmezdi, başkası bilmeyecekti. Fakat papaz biliyor. Ben de sizin başınıza şöyle elimi koyarsam, temizlersem, e, günahlarınızı af eder Allah. Ben de affetme yetkisi Allah adına kullanıyorum diyor papaz. Ve aynı zamanda bir de bana ne kadar fazla mal verirseniz, para getirirseniz o nispette affınız Allah katında süratlenir. Yani din adını öyle tahrifatlar yaptılar ki işte bunlara Kur'an-ı Kerim alel diyor, zincirler. Vel alelelleti kânet aleyhim. Bu da yukarıdaki ve la tahmil aleyna isran kema hameltehu alellezine min kabline noktasına giriyor. Bunları kaldırmış dinimiz. Direkt kul Allah'a tövbe edecek. Bir aracıya gerek yok. Birisine para vermeye, din adamına para vermeye gerek yok. Yani bunların misalleri yüzlerce var. Erbabı kitaplara girdiği zaman bunları görecektir. Özellikle ehli kitap içinde İncil sahiplerinin bir sıkıntısı daha vardı. Zincirdi bunlar. Dini rahat yaşamada zincirdi bunlar. Onlar da İncil'in erbabı cemaati aşırı çileci ve riyazatçı bir hayat. Yani ahireti kazanmak için mutlaka dünyayı terk etmeniz lazım. Mesela bu Avrupa'da gezin, o dağların içlerinde büyük mağaralar var, şeyler var. Hep orada papazların, din adamlarının kabirleri vardır. Dünyayı terk etmişler. Dağların bağırlarında mağaralara çekilmişler. Tamamen dünyayı terk edenler var. İslam'da bu da yok. Yani ahirette cennete gitmek için dünyayı terk et, inzivaya çekil, bu da yok yani. Yani bunlar hepsi hayata din adına vurulan zincirlerdir. Onun için aşırı çileci ve riyazatçı hayat anlayışını din kaldırmıştır, İslam kaldırmıştır. Bu vel alelelleti ifadesi, zincirler ifadesi bir de bu yönüyle ele alınmıştır. Ve mesele bu noktalarıyla genişçe şerh edilmiş. İslam eski kitaplarda bulunan ağırlıkları, ağır mükellefiyetleri, yaşanmaz bir din hayatını tamamen kaldırmış, özünde kolaylık getirmiş. Et-dini yüsrün.
Mesela eski dinlerde namaz kılarken içinde bir şüphe olursa namazı olmazdı. Halbuki bizim içimize şüphe gelse namazımız bozulmaz. Bu ve buna benzer ahkam-ı ilahide değişmeler olmuştur. Ayrıca zaten nasih mensuh meselesi de var. Dinin Tevrat ve İncil'deki nice hükümleri kaldırması, bertaraf etmesi de vardır. Onun için iki yüz seksen altıncı ayette üç defa geçen bu takatımızın üstündeki yük meselesi hem dua olarak iki defa geçiyor. Biz de bunu Allah'tan istemeliyiz. Tabi mesele sadece eski kitaplarla bu yönü ile ele aldım. Ama şunu da söylemeliyim. Yani başımıza bir kısım hastalıklar geliyorsa, bu süfyanlar tarafından bir kısım çileler, sürgünler, hapisler, zindanlar geliyorsa, hastalıklar, belalar, musibetler, zelzele, tufan vesaire gibi bunlar da bizim takatımızın üstünde değildir. Onun için ya Rabbi benden başka bu belayı verecek adam bulamadın mı gibi bela musibetler gelince Allah'a isyan etmemek ve Allah benim takatıma göre, gücüme göre veriyor. E ne kadar çok bela gelirse ben o nispete Allah'a yakınım diye de İslam'da bir düşünce var. Bu doğrudur. Bela istenmez. Ama ya Rabbi bana bela ver de ben senin nazarında manen yüksek olayım denmez, istenilmez. Ama musibet ve bela gelirse hoştur bana senden gelen ya gonca gülü yahut diken ya hilatü yahut kefen, narın da hoş, nurun da hoş diyerek rıza makamında rıza ile mukabele edilir. Bu da ayette geçen ayrı bir yönüydü meselenin. Kısaca buna da temas etmiş oldum.